Eylül ayı genelde oyun anlamında kurak geçer. Büyük çaplı oyunlar çok fazla bu aylarda piyasaya çıkmaz. Daha çok Ekim-Kasım aylarını beklerler. Ben de gündemde konuşacak çok fazla oyun bulamayınca ne yapsam diye sağa sola bakarken Gamerosy sitesinde güzel bir yazı gördüm. iki bin iki yılında çıkmış veya çıkacak oyunların listesini yapmışlar. Dedim bundan daha güzel içerik mi olur? Ben de birkaç tane oyun ekleyerek kırk oyunluk Türk oyunları listesini hazırlayayım dedim. Bunların bir kısmını Gist'te bizzat denedim veya gördüm. Bir kısmını da ilk defa sizlerle beraber göreceğim. Büyük bir ihtimal bu vesileyle çoğumuzun bilmediği güzel oyunlara hep birlikte şahitlik etmiş olacağız. Hem de hepsi Türk yapımı oyunlar. Bu arada listeyi kırk oyun yapmamın da sebebi var. Çin hakimiyetinde yaşayan Göktürkleri kurtarmak için Çin İmparatorunu kaçırmak üzere kırk yiğidiyle Çin sarayını basan efsanevi kahraman Kürşat ve kahraman kırk askerine ithaf etmek istedim. Belki gerçek, belki efsane. Amacım istediğimizde başaramayacağımız hiçbir şeyin olmadığını bu vesileyle göstermekte. Yeter ki kendimize ve geçmişimize inanalım. Liste uzun. Siz de bize inandıysanız kanala abone olup bu zorlu ve uzun yolda bana destek olursanız gerçekten mutlu olurum. Dead Relievers. Kendini ilk defa Gist'te görmüş ve deneyimlemiştim. Geliştirici arkadaşlarla da güzel sohbetimiz olmuştu. Hayatta kalma F P S korku oyunu olan Dead Relievers için Cadılar Bayramı'nda yani otuz bir Ekim'de oynanabilir bir demo yayınlanacak. Grafik ve atmosfer olarak gayet başarılı gözüken oyunda tam sürümü dört gözle bekliyorum. Emin olun beklediğimizden çok daha iyi bir iş çıkaracaklar. Angelic, etkileyici bir hikayeyle donatılmış ve karanlık bir bilim kurgu evreninde geçen sıra tabanlı bir strateji ve rol yapma oyunu olan Angelic, uzun bir geliştirme sürecinden geçiyor. Her ne kadar sıra tabanlı oyunları çok fazla sevmesem de bu oyunun atmosferi grafikleri fazlasıyla dikkat çekici. Henüz yayınlanmamış olan oyunun çıkış tarihi geliştirici firma Allah ne zaman nasip ederse tarzında bir not ile Steam'de paylaşmış. O zaman hayırlısı diyoruz. Under the Moon. Çizgi film tadında Türk sanat musikisiyle süslenmiş elliden fazla bulmacaya sahip dört farklı haritası olan hoş görünümlü bir platform oyunu. Ali Kemal adında bir delikanlının aşk yolculuğunu konu alıyormuş. Kendilerini ilk defa gördüm ama ilgimi çekmedi desem yalan olur. Şimdilik erken erişimde onun için istek listesine ekledim. Queenchantment. Kule savunma oyunlarını seviyorsanız alternatif Türk yapımı iki boyutlu bir kule savunma oyunu. Kendine özgü hikayesi de varmış. Bu tür oyunlar ilgimi çok çekmediği için büyük bir ihtimal şans vermeyeceğim ama türü seven arkadaşlarımızın ilgisini çekebilir. Ludicrous Uprising. Oyunlarda grafik önemli değil. Beni içerik olarak tatmin etsin yeter diyorsanız aradığınız oyun bu olabilir. Elle çizilmiş savaş sahneleri, hoş gözüken piksel art grafikleri ve sizi güldürecek absürt ortaçağ fantastik kurgusuyla Türk yapımı J R P G tadında bir oyun. Agartha. Ah tabi ah. Bir nasip olmadı seninle ortak bir yayın yap. Söz de vermiştin ama canın sağ olsun. Agartha Filmler ve Filmler YouTube kanalının kurucusu Ta Ulukaya'nın yayınladığı interaktif bir oyundur. Her bir seçimin bir sonraki kararınızı etkilediği onlarca sona sahip özgün güzel bir oyun. Bizlere konuk olacaktı. Gelemediği için hafiften bir gönül koydum ama işine gerçekten saygım var. Detroit tarzı seçimlerinizin hikayeye etki ettiği oyunları seviyorsanız Agartha'yı muhakkak bakmanızı tavsiye ederim. Drelic Kingdom The Ancient Lie.
Daha önce adını duymadığım oyunlardan bir tanesi. İzometrik R P G türünde sıra tabanlı strateji oyunu olduğunu ve on iki Lord'u yenmek için mücadele ettiğimizi anladım. Yazdığı kadarıyla da oyunda hayatta kalma öğeleri de mevcutmuş. Yine türü sevenlerin bakabileceği oyunlardan biri. Ekim ayında çıkacağı söyleniyor. Amok Runner. Gist'te oynadığım oyunlardan bir başkası. Gayet güzel görünüyordu. Amok cinnetinin kol gezdiği kasabada mecburi görevini icra eden bir doktorun macerasına tanık oluyoruz. T P S kamera açısıyla oynadığımız aksiyon macera oyunu Amok Runner beş Kasım'da da tam sürüm olarak yayınlanmış olacak. Gayet başarılı bir dönem oyunu ve Steven Zweig'in Amok Koşucu kitabından uyarlama olduğunu da hatırlatayım. Dungeon Voxel. Düşmanlarla dolu zindanlarda hayatta kalmaya çalıştığınız haydut benzeri zindan temizlemeli bir roguelike türünde oyundur. Oyunda Türkçe seslendirmenin de olduğunu hatırlatalım. Tek sıkıntısı çıkış tarihi maalesef henüz belli değil. The Ancient. Buzul çağında geçen bir avcı toplayıcı kabileyi yöneteceğiniz sıra tabanlı hayatta kalma strateji türünde ve bu yıl bitmeden çıkış yapacak Türk oyunları arasındadır. Vereceğiniz her karar kabilenin gelişimine olumlu veya olumsuz etki edecek. Sadece Steam bilgi kartında oyunun Türkçe dil desteğinin olmayacağı gözüküyordu. Bunu da anlamıyorum ya. Tamam global oyna da neden Türkçe dil desteği koymazsın ki? Umarım böyle bir şey olmaz. Bizimkiler böyle yaparsa elin gavuru daha nasıl kızalım değil mi? Dil desteği vermedi diye. Building Hope. Bir oyunun Türkler tarafından yapıldığını anlamak için yapılması gerekenlerden biri de oyunun ismine bakmaktır. Bu oyunun ismine mülteci kampı inşa etmek. Umarım canım ülkemiz bir gün gerçekten bizim olur deyip sosyal mesajımızı da verdikten sonra devam edebilirim. Çıkış tarihine yazdıkları mesaj da güzelmiş bu arada. İnsanlar evlerinden çıkmak zorunda olmadığında. Peel Up. Bu da bir şehir yapma oyunu. Küçük bir alanda üst üste koydurduğunuz binaların farklı bir şehir inşa etmeye çalışıyorsunuz. Ama merak etmeyin, bu evleri mülteciler için yapmıyorsunuz. Yani sanırım. Tam da emin olamadım şimdi ama neyse, şu TOKİ sonuçları ne zaman açıklanacak bir bakayım ben şuna bir internet. Last Bastion. Bildiğimiz kule savunma oyunlarından bir tanesi. Türü sevenler için bakılabilir. Tam sürüm olarak da şu an Steam'de dört liraya da satın alabilirsiniz. Land of the Vikings. Türklerin elinden çıkmış Viking temalı şehir kurma oyunu. Şehrini kur, geliştir ve tehlikeleri önle. Grafiksel olarak fena durmuyor ama bu oyunda benim için ilgimi çekenler arasında değil maalesef. Kasaba. Dümdüz Türk oyunu. Akarı yok, kokarı yok. İşin kötü tarafı oynanış videosu da yok. Bir Steam sayfası var ama oyun hakkında konuşabileceğiniz bir görüntüsü de yok. Steam sayfasındaki resimlerden başka bir şey yok. Firearms Factory. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcından İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar sürecek bir maceraya atılmaya hazır mısınız? Bir şeker atölyesinden silah imalathanesine, oradan da yıllar sürecek savaşa şahit olan koca bir ömür. Konsept güzelmiş. İstek listeme ekledim. Spaceborne iki. bir Kasım'da tam sürüm olarak yayınlanacak oyun ile hızlı temposuyla uzay savaşlarına eşlik edeceğiz gibi duruyor. Açıkçası dikkatimi çekti. Hem uzay gemisiyle hem de karada otomatik silahlarımızla savaşabiliyoruz. Umarım içerik olarak da güzel olmuştur. Zira grafiksel olarak fena durmuyor. Master of the Tattooverse. Sırada bir Türk V R oyunu var. Basit eğlence olarak yapılan oyunda bir dövmeciyi kontrol ediyoruz. Amacımız da gelen müşterileri mutlu etmek. Tabi işimizi doğru yaparak yani.
V R olanlar bir baksın ama V R olanlar diyorum, bence çok kişi bakamayacak. Magiterra. Birazcık fantastik öğeler oyuna dahil ederek güzel bir grafiğe sahip çiftlik oyunu yapmışlar. Müzikleri de gayet rahatlatıcı ve huzur verici. Gerçek hayatta emeklilik göremeyeceğimiz için sanal dünyada çiftliğimizi inşa etmek iyi gelir sanırım. Hafsala. Tarihi referanslar ve mistizmle dolu zengin hikaye anlatımına sahip araştırmaya dayalı bir bulmaca oyunudur. Point and click türünde müzikleriyle güzel bulmacalara sahip Dora Özsoy'un kurmuş olduğu oyun firmasının ilk oyunudur. Gayet de başarılıdır. Şimdi ufak bir ara verip Anadolu'dan biraz uzaklaşıp sizleri Arap Yarımadası'na götürmek ve bu videomuzun destekçisi Desert Revenant ile tanıştırmak isterim. Savaşmak için çok çeşitli kartlar içeren stratejik bir roguelike ve R P G oyundur kendileri. Bu oyun bizlere neler vaat ediyor? İlk önce çok sayıda benzersiz kart ve yükseltme ile birbirinden fazla oynanabilir karaktere sahip olacaksınız. Verdiğiniz kararlar neticesinde mücadele ettiğiniz dünyada hikayede farklılıklar oluşacak. Kısaca hikayeye verdiğiniz kararlarla etkileyebileceksiniz. Göze hoş gelen görsellikler ile güzel bir oynanışa tanıklık edebileceksiniz. Desert Revenant'ı yirmi beş T L gibi bir ücret karşılığında Steam üzerinden satın alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında oyunun linkini bırakırım zaten. Oyun erken erişimde olduğunda hatırlatmak isterim. Bu da ne demek oluyor? İlerleyen zamanlarda çok yenilikler ve değişiklikler bizleri bekliyor. Erken erişim olmasından dolayı tüm düşmanlar ve oynanabilir kartlar erişilebilir değil. Oyunu alırken bunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Yeterli sayıda oynanabilir bir haritası ve görevleri mevcut. Kart oyunlarına karşı merakınız varsa ve ilginizi çektiyse bakabilirsiniz. Özellikle Doğu kültüründen, daha doğrusu Arap kültüründen bayağı esintiler göreceksiniz oyundan. Bunu da hatırlatayım dedim ve sanırım Arap Yarımadası'ndan çıkıp Anadolu'ya geri dönüş yapsak iyi olur. Lighthouse Keeper. Stratera Games'ten devam edelim o zaman. Bu oyunun görmüşsünüzdür belki. Bir ara Steam tarafından bile önerilenler sayfasına düşmüştü. Hoş grafiklere sahip güzel bir macera oyunu. Yine güzel bulmacalar var, keyifli ve eğlenceli oynanışı var. Keşif olayı da fena değil. Daha ne olsun? Mendeşir, Erlik Han'ın hizmetkarları ve kuzeyin boylarını kurtarmak isteyen Bahadır Mandeşir'in mücadelesini konu alan R P G türünde mitolojik bir Türk oyundur. Tasarımı ve grafikleri çok hoş duruyor. Yine Gist'te gördüğüm oyunlardan biriydi. R P G türünü ve Türk mitolojisini güzel bir şekilde harmanlamışlar gibi duruyor. V-Lights, bir el feneri ne kadar verimli kullanabilir temalı hafif korku, biraz macera, bolca aksiyon olan güzel bir oyun. Özellikle farklı oyun modları sayesinde ister avcı ol ister av. Tercih size kalmış. Henüz yayınlanmadı, çıkış tarihi de belli değil maalesef. Nowhere Mysterious Artifact. dört oyuncuya kadar oynanabilen çok oyunculu bir hayatta kalma korku oyunu. Yalan yok, hafiften bir Erzurum havası aldı ama büyük bir ihtimal çok daha iyi bir oyun olarak karşımıza çıkacaktır. Farklı hava koşulları ve değişen hava durumu oyuna güzel bir renk katmış. My Dear Sister. Bulmacalar ve keşfe dayalı F P S türünde hikaye odaklı gizem korku temalarına işleyen bir oyun. Amacımız Philo ailesinin sırlarını ve yıllar önce kaybolan ikiz kardeşimizin başına neler geldiğini öğrenmek. Yani sanırım sıradaki oyuna geçsem iyi olacak.
Dark Age of the Dead. Orta çağda geçen açık dünya M M O R P G oyunu. Şu an için oynanış videosu yok ama şu resimlere baktığımızda atmosfer hiç fena değil. Bakalım çıkış tarihi belli mi? Henüz belli değil. Beklemeye devam. Captain Bones. Korsanlarla dolu bir açık dünya oyunu. Mürettebatınızda gemi savaşları ve hazine avları yapmak için hayatta kalmalı ve savaşmalısınız. Çizgi film tadında güzel bir oyuna benziyor. Pigface Massacre. Bu da yine dört kişiye kadar arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz hayatta kalma korku oyunu. Modellemeler ve karakterlerin hareketleri biraz sırıtsa da bulmacaların hatırına oynanır belki. Idasa School of Wizardry. Bu oyunu oynamış, hatta bir liste videomda paylaşmıştım. Kısaca Harry Potter'ın Türk versiyonu diyebiliriz. Bulmaca odaklı F P S korku oyunu. Büyülerle bulmacaları çözebiliyoruz. Büyü için de asamızı kullanıyoruz. Yani normal olarak tabi. Ufak bir detay, asamız özel şekiller çizerek kullanmamız. Büyüleri çizdiğimiz şekillere göre yapabiliyoruz. Fena değil, oynanabilir. Türkçe seslendirmeler çok iyi olmuş. Onu da es geçmeyelim. Son olarak Göbekli Tepe'de geçiyormuş hikaye, onu da diyeyim. Emberbane. Benzersiz yeteneklere sahip dört elementin karışımı etrafında dönen savaşa sahip bir pixel art aksiyon platform oyunu. Gördüğüm kadarıyla da platform zorluğu baya bir yüksek duruyor. Baya baya kasmışlar yani. Hoşuma gitti, denerim ben bunu. Çıkış tarihi belli değil ama bekleyeceğiz. Kebab Simulator. Sanırım bu oyunu daha önce Sinan abi paylaşmıştı, oradan görmüştüm. Bazı oyunları anlatmaya gerek yoktur. Bu da onlardan biri işte. Kimin aklına geldiyse helal olsun vallahi. Ex Nature Nature Corrupted. Yakın bir tarihte çıkış yapacak Hack and Slash, Souls-like ve Roguelike karışımı fantastik bir oyun var karşımızda. Oyun demosu itibariyle hiç fena değil. Eğer animasyon kütüklüğünü giderebilirlerse güzel bir iş çıkacak gibi duruyor. Hadi bakalım, bekliyoruz. Everything is for Humanity. Gist'te Mustafa Kadir'i hoplatan o meşhur oyun. Türkçe seslendirme ve altyazı desteğinin yanında psikolojik korkusuyla insanı ciddi anlamda germeyi başarıyor. İlginç bir detay size. Elimizdeki kol saat. Bu saat ile birçok işlem yapabiliyorsunuz. Bunu demeden geçmeyeyim dedim. Tam sürüm olarak şu an Steam üzerinden oynayabilirsiniz. B B Q Simulator The Squad. Yayıncılarımız özel oyun gibi duruyor. Kendisini pek fazla ciddiye almayan, daha çok oynayanı eğlendirme amaclı yapılmış gibi. Kebap oyununun biraz daha değişik versiyonu. Kötü değil ama oyunda farklı şeyler de beklemeyin. The City Must Grow. Yine bir başka şehir kurma ve yönetme oyunu. Bu türü ben neden hiç sevmedim veya ciddiye alamadım bilmiyorum. Sanırım çok fazla vakit harcamak zorunda olduğumuz için. Last Crash. Elimizdeki araç parçalamadan veya hasar oluşturmadan bizlere verilen birbirinden farklı görevleri yerine getiriyoruz. Farklı bir hayatta kalma oyunu diyebiliriz. Henüz çıkış yapmamış, erken erişim olarak yakın zamanda Steam üzerinden erişilebilir olacak. The First Man. Stardew Valley'nin tek oyunculu versiyonu diyebiliriz. Kendi köyümüzü kuruyor ve gelişimi için gerekli görevleri yerine getiriyoruz. Bu tarz oyunları sevenler için güzel bir tercih olabilir. Ekim ayı içerisinde çıkış yapacak. İlginizi çektiyse istek listenize eklemeyi unutmayın. Quadrata. Bizzat Gist'te denediğim oyunlardan bir tanesiydi. Her iki tarafta da aynı tuşlarla hareket eden farklı iki karakteri kontrol ettiğimiz ve bitirmek için sınırlı sayıda hamlemizi zekice kullanarak elmasları toplamaya çalıştığımız minimalist bir bulmaca oyunu. Bulmaca merakları için kesinlikle bakılması gereken bir oyun. Bu oyunda Ekim ayında çıkış yapacak. Cats and the Other Lives. Dağılmış bir ailenin yeniden bir araya gelmesini evin kedisi Aspen'in bakış açısıyla inceleyen hikaye odaklı bir oyun.
Kedilerin insan hayatındaki etkisini başarılı bir anlatımla aktarmayı başarmışlar. İki boyutlu zengin bir hikaye anlatımına sahip zarif bir oyuna benziyor. En geç yıl sonuna kadar çıkacaktır muhakkak. Aura Tales Online. Şimdilik son oyunumuz, oynaması ücretsiz bir anime M M O R P G oyunu. İlk çıktığında deneme fırsatım olmuştu. Bu türe uzak olsam da arkadaşlarla beraber oynamasının keyifli olduğunu söylemem lazım. Bir M M O R P G oyununda olması gereken birçok özellik mevcut. Oyunun detaylı incelemesini Mustafa Kadir'den izleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Son olarak bonus bir oyundan bahsetmem lazım. Gist'te denediğim ve hayran kaldığım Moonlight Among Darkness. Korku gerilim türünde gayet başarılı bir oyun. Yaza doğru çıkış yapacak olan Moonlight bir kişi tarafından geliştirilmiş, on iki saatlik oynanış süresi olan, basite kaçılmamış, üzerine gerçekten büyük bir emek olan oyun. Henüz Steam sayfası açık değil ama bir gelişme olduğunda muhakkak sizlere yeni bir duyurusunu yaparım. Evet, uzun bir liste oldu. Oyunların detayına çok fazla girmek istemedim. Böyle kısa kısa bahsedip geçmek daha iyi olur diye düşündüm. Sonuç olarak iyi kötü bayağı bir oyun çıkmış ve daha niceleri yolda. Bizim yapmamız gereken bu oyunları deneyimlemek ve artılarını eksilerini kırmadan dökmeden karşımızdaki insanlara aktarabilmek. Gözden kaçırdığım oyunlar muhakkak vardır. Lütfen listede olmayan iki bin yirmi iki yılında çıkmış veya çıkacak oyunları lütfen yorumlarda belirtin. Bu haftalık da bizden bu kadar. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, Discord sunucumuza da gelip sohbetimize katılmayı ve son olarak açıklamalar kısmında linkini bulabileceğiniz podcastlerimizi dinlemeyi unutmayın. Arzu ederseniz kanala katılarak bizlere de Nakintosh destek verebilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın. Ulan özlemişim be sizi. Artık sahalara geri döndüm.